Son dakika haberi.
MHP lideri
Devlet Bahçeli, 22 Şubat'ta partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nu hedef alarak şu sözleri sarf etmişti.
HDP
Lilerin periyodik olarak dile getirdiği tehditvari beyanları, zilletin diğer ortaklarını uyarmış, masanın altındaki bölücü köstebeğin sisli yüz hattının netleşmesini sağlamıştır. 12 Şubat yuvarlak masa toplantısı hususunda en sivri çıkışı, Serok Ahmet yapmıştır. Serok'un akıl sağlığı ile ilgili ciddi endişeler taşıdığını, karantina altına alınması gerektiğini düşünüyorum. Yazık olacak Serok'a, bu gidişle sefil düşecek. Tedavilere cevap vermeye acıklı hallere düşecek. Burası Türk ve Türkmen diyarıdır ancak Serok Ahmet'in bu diyarla bağı kopalı çok olmuştur. Onların sofrası Halil İbrahim sofrası, bizim soframız da kurtlar sofrasıymış. Hüsran ve zillet masası olduğunu milletimiz görüyor. Bizim soframızın kurtlar sofrası olduğuna gelince, kurtların olduğu yerde kurtlar sofrası kurulur. Kurdun gözünü kan bürüdü mü Kobani'ye kaçmakla bile kurtulamaz Serok Ahmet. Davutoğlu'nun Bahçeli'ye yönelik, 28 Şubat'tan bahsetmesi gereken son kişidir, sözlerine yanıt olarak 28 Şubat iddianı belgelendiremezsen müfteriliği, müflisliğin en ileri, en zirve ismi olarak anılacaksın. Davutoğlu Bahçeli'ye randevu verdi. Ahmet Davutoğlu ise Bahçeli'nin sözlerine karşılık olarak kişisel Twitter hesabından paylaşım yaparak burada buluşalım dedi. Davutoğlu paylaşımında, Sayın Bahçeli öyle anlaşılıyor ki, sizinle yan yana gelmeden her hafta buradan sohbet edeceğiz.
Benim için
Sorun yok, saat 18.30'da yine burada buluşalım. İfadelerine yer verdi.
Biraz
SAKİNLEŞİN. Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Twitter hesabından yayınladığı video ile Devlet Bahçeli'nin 28 Şubat arşivini açtı. Davutoğlu'nun konuşmalarından öne çıkanlar şu şekilde. Sayın Bahçeli, anlaşılan her hafta sizinle kısa da olsa hasbihal etmemiz gerekecek. Çünkü buna ihtiyacınız var. Dün yine grup toplantınızda bize ağır hakaretlerde bulundunuz. Türk siyasetinde ilk defa bir şey gerçekleşti. Bir siyasi parti lideri diğer bir siyasi parti liderini kamuoyu önünde tehdit etti. Sayın Bahçeli, grup konuşmalarınızdan önce biraz sakinleşin. Biraz Mevlana'dan okuyun, Yunus Emre'den Hacı Bektaş-ı Veli'den okuyun. Biraz Kemal Tahir, biraz Seyyid Ahmed Arvasi, biraz Erol Güngör okuyun. Sizi zihnen sakinleştireceklerdir.
Seyyid Ahmed
Arvasi der ki, sayılarda anlaşmak kolaydır da kelimelerde ve kavramlarda anlaşmak zordur.
Seyyid Ahmed
Arvasi sizi tanımadan bunu söylemiş herhalde. Sizinle sayılarda anlaşmak çok zor. Çünkü sizinle sayılarda anlaşmak da çok zor gerçekten. 6'yı çevirip 9 yaparsınız, bir takım işler içine girersiniz. Ama kelimeler ve kavramlara geldiğinde Sayın Bahçeli, işte burada işimiz gerçekten zor.
Çünkü siz bizim kurtlar sofrasından neyi kastettiğimizi anlamıyorsunuz. Bilmiyorsunuz herhalde. Onun için de biraz Kemal Tahir okuyun, tavsiye ederim. Kemal Tahir yakın dönem Türk siyasetini çok iyi anlatır. Bu arada kurtlar sofrası sizin anladığını gibi anlatılmaz. Kurtlar sofrasında kurtlar birbirini yer, kurtlar başkalarına saldırmaz. Biraz sakinleşin. Birbirini yiyen kurtların olduğu yerde de huzur olmaz. Sayın Bahçeli, öfke ile konuşuyorsunuz, biraz sakinleşin. Geçen sefer söyledim, yaşınız artık kemale erdi. Biraz sükunet lütfen. Bu millet öfke dilinden, sert sözlerden yoruldu. Sizin her öfke dolu konuşmanızı dinlediğimde Sayın Bahçeli'nin dilini terbiye etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ama sonra H.Z. Mevlana'nın sözü aklıma geliyor. Der ki H.Z. Mevlana, dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et, çünkü söz yürekten gelir dilden çıkar. 28 Şubat geçmişini hatırlattı. Bahçeli, gelelim 28 Şubat'ta Başbakan Yardımcılığı sorunuza. Cümle alem bilir ki 28 Şubat 1997'de alınan kararlar daha sonraki iki hükümet tarafından da uygulandı. Özellikle de sizin başbakan yardımcısı olduğunuz dönemde Batı Çalışma Grubu çalışmaya devam etti. Ve Sayın Bahçeli, bunlar da o günün gazete manşetleri. Bahçeli şaşırtmadı. O zaman o gün yaşayanları şaşırtmadığınız gibi bugün bizi de şaşırtmıyorsunuz. Dün hakaret ettiğiniz, tehdit ettiğiniz, idam urganı fırlattığınız Erdoğan'la da dostsunuz, yarın ne olacağınız belli değil. Yine bu genelge de bir yüz karası genelgenin sizin imzanız ile yayınlanmış hali. 28 Şubat zihinlerdeki sancısını sürdürdükçe siz de 28 Şubat ile birlikte anılmaya devam edeceksiniz.